Sensin. Su gibisin, su gibisin, akıp giden zaman sen dönmezsin.
Hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Sağlık saatiniz yerinizdedir.
Su gibisin, su gibisin, gafil avlandım seline, yenildim ruhuma, hayat veren sensin.
Güzel bir haftaya başladık. Evet, aslında gelsin. 15-21 Nisan Sendromsuz Pazartesi'yle karşınızdayız. Aslında da yayında. Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, umarım herkesin keyfi yerindedir. Haftaya güzel bir başlangıç yapmıştır. Merhabalar Aslı'cığım, nasılsın?
Merhaba Altancığım, İyiyim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Su gibisine başladık Emre Altun'un.
Evet.
O zaman hani madem su gibisine başladık, bu hafta özellikle ondan sonra su elementinin çok fazla olduğu bir hafta ondan sonra hani diyebiliriz.
Mesajım var.
Su elementinin fazla olması kişinin duygusal olarak aşırı duyarlı ve empati olmasına, günlük hayatta mantık yerine duygularla hareket etme eğilimini işaret eder. Su elementi fazlalığı olan kişiler duygusal yoğunluklar yaşar, duygularını yoğun bir şekilde yaşarlar ve ondan sonra bu durum ilişkilerinde aşırı tepkilere sebep verebilir. Başkalarının duygularının derinden hisseder ancak bu durum onları duygusal olarak tüketebilir. Sezgileri güçlüdür ancak gerçeklerle hayaller arasında denge kurmakta zorlanabilirler. Kendilerini koruma ihtiyacı hissedebilir ve bu da onları savunmacı yapabilir. İlişkilerde zorlanma, alma verme dengesini kurmakta zorlanabilir ve ondan sonra kurban psikolojisinde de olabilir. Su elementinin fazla olması kişinin hayatını kontrol etmekte zorlanmasına, duygusal dalgalanmalar, çalkalanmalara neden olabilir. Bu durumu ondan sonra dengelemek için ondan sonra duygularımızı ifade ederken daha dengeli olmamız lazım.
Hı hı.
Yani meditasyon, doğa ile iç içe olmamız ve ondan sonra su ile ilgili aktivitelerde bulunmamız gerekmektedir. Su elementinin fazlalığından dolayı. Bu hafta hangi burçlarımız peki gökyüzündeki olaylardan en çok etkiyi alacak diye sorarsan Aslı'cığım, yengeç, akrep ve ondan sonra balık burçları.
Su grupları.
Tekrar ediyorum. Yengeç, akrep ve ondan sonra balık burçları bu hafta özellikle hani bir haftalık dönemde çok fazla etkilenecektir. Ondan dolayı duygusal olmamaya, duygusal tepkiler vermemeye lütfen dikkat edelim. İyi akşamlar Nezahat teyzeciğim. Evet. Şöyle bir takipçilerimize de bir baktıktan sonra o zaman direkt bugünle başlayalım Aslım.
Tamam. Bugün nasıl geçmiş olabilir? Pazartesiyle başlıyoruz. Bugün akşama kaldı yayınımız. Bugün Altancığım Ay Yengeç Burcu'ndaydı güne başladığımızda. Yengeç Burcu zaten yine bir su grubu burcumuz. Bizi köklerimize götürmüş olabilir. Aile yuva temaları, güvenliğimiz, köklerimiz, geçmişimiz önem kazanmış olabilir. Belki bir takım eskiye dair işte fotoğrafları karıştırmak ya da eskiye dair birilerini görmek, onlarla konuşmak isteği yaşamış olabiliriz. Bununla birlikte bugün neler olmuş olabilir? Olumlu olarak bizi nasıl etkilemiş olabilir? Haftaya enerjik başlamış olabiliriz. Her ne kadar uzunca bir tatil sonrası da olsa enerjik başlayarak sabah saatlerinde bedensel olarak da zinde ve zihinsel olarak da konsantre olmamızı gerektirecek işlerimiz varsa sabah saatlerinde halletmek çok uygundu. Bugünün enerjisinde kararlı ve istekli olup başlangıç yapmak için çok uygun bir hafta başıydı bugün. Ve bununla birlikte bu fazla enerji atmak için de spor ya da işte yürüyüşte açık havada çok iyi gelecekti bugün. Öğlen saatlerinde ise şöyle şeyler yaşamış olabiliriz. Doğru kararlar vermek için önemli görüşmeler yapmak hani adına bugün tercih edilebilirdi öğlen saatleri. Çünkü oldukça farklı çözümler ve farklı bakış açılarına sahip olabilirdik ve bununla birlikte de güzel gelişmeler açılabilirdi önümüze. Güzel fırsatlar. Belki de bugün aramızda hani bugünün enerjisiyle beklenmedik güzel gelişmeler yaşayanlar olmuştur. Güzel fırsatlar elde edenler olmuştur. Ve aynı zamanda bugünlerde bu etkiye sahip. Zaten bu hafta aslında güzel bir hafta Altan. Enerjileri güzel. Bizim için geleceğe ışık tutacak bir hafta olacak diyebiliriz. Bugünlerde yarattığımız maddi manevi fırsatlar hayatımızın geri kalanı içinde oldukça önemli olduğunu unutmamakta fayda var. Bu hafta önemli ve kritik diyoruz ama neye dikkat etmemiz gerekiyordu bugün? En önemli olay iletişimde. Geç oldu uyarmakta ama en azından şimdi akşam saatlerinde lütfen iletişim dilinize dikkat edin. Kendimizi ifade ederken çok böyle tartıp biçmeden konuşmamamız gereken bir enerji söz konusuydu. Her türlü iletişim ve ulaşım araçlarına, belki de araçlar bozulmuştur, trenler, hani her türlü ulaşım aracında bir takım aksaklıklar yaşanmış olabilir. Dikkat etmezsek anlaşmazlıklar ve tartışmalar bu bize yaşatmış olabilir. Gün içerisinde düşünmeden ve ani kararlar vermemiz tabii ki hatalara sebep olabilir. Kişisel sorunları da fazlasıyla büyütüp çevremize yansıtmış olabiliriz. Bugünün bu enerjisiyle gün içinde zıtlıklar ve ikilemlerde iki şey arasında kalmış olabiliriz. Çelişkiler arasında hızlı karar vermekten kaçınmanın gerektiği bir gündü. Şu anda da devam ediyor. Lütfen hızlı karar vermeyin ve kimseyi dilinizle yaralamamaya özen gösterin diyorum. Ve 16 Nisan Salı.
Evet.
Pazartesi günü bugünü aslında ondan sonra hani biz hani ikazlarını sabahtan da yaptık.
Evet.
Canlı yayınımız hani akşama kaldı ama bizi takip eden takipçilerimizden de hani hikayelerimizden de gördüm.
Hı hı.
Yarına baktığımız zaman Aslı'cığım 16 Nisan Salı gününe sabah 5.30 civarı ay ondan sonra Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Kendimize ondan sonra fazlaca güvenen, isteklerimize ulaşmak için oldukça azimli olabiliriz. Salı günü için olumlu tarafından baktığımız zaman da ondan sonra yaşayacağımız olumsuzlukları ve zorluklar karşısında mantığımız ondan sonra bizi oldukça güzel yönlendirerek şifalanmamıza ve ondan sonra çözüm bulmamızı sağlayabilir. Karşımıza ondan sonra bir rehber ve fikir önderliği yapacak kişi çıkabilirken bu rehber etrafımızdakileri bizler de olabiliriz.
Hı hı.
Yaşamış olduğumuz manevi tecrübelerin artık kullanılma zamanı diyebiliriz. Güzel fikirler üretmek, iyileştirici konuşmalar yapmak için oldukça uygun bir enerji hakim diyoruz yarın için. Dikkat etmemiz gereken tarafına baktığımız zamansa ondan sonra sabah saatlerinde kendimizi oldukça ondan sonra çelişkili duygular arasında kalmış hissedebiliriz. Yaşadığımız her duygunun abartılı olması söz konusu olabilir. Aşırı kıskançlıklar, aşırı sahiplenmeler olabilir. Bu durum ondan sonra hani bu durum birlikte yaşadığımız kişileri de oldukça zorlayıcı olabilir. Onları çünkü aşırı benimsememiz karşı taraf açısından bir ondan sonra bunaltıcı, sıkışmışlık durumları yaratabilir. Bunlardan kaynaklı olarak da tartışmaların da dozu bir hayli yüksek olabilir. Duygularımızı kontrol etmemiz gerektiğinin farkında olmamız gerekecektir. Kendimizi ondan sonra fazla güvenip ukalaca ve ondan sonra beğenmeyen tavırlar sergileyebiliriz. Bu durum güç ve ego kavgalarına sahip olabilir. Özellikle yarın ben merkezci değil de biz olarak düşünürsek o olumsuz yönlerini de olumlu yönlerine çevirebiliriz dedikten sonra 17 Nisan Çarşamba günü bizleri neler bekliyor Aslı'cığım?
Hı hı. 17 Nisan Çarşamba gününü Ay Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. Olumlu taraftan bizi nasıl etkileyecek diye bakarsak haftanın aslında hani bunu not edebilirler. Güzellik ve bakım günü diyebiliriz. Sabah saatlerinden itibaren eğer kişisel bakımlarımızı yaptırmak istiyorsak bunun için zaman ayırabiliriz. Ayrıca çok yaratıcı olabiliriz. Estetik içeren her konuyu çözebiliriz. Mesela belki de evinizde bir yaratıcı dizayn yapmak istiyorsanız bunun için çok uygun bir gün. Bugünü çarşamba gününü seçebilirsiniz. Ve kendinizi de daha fark edilir, daha iyi hissedeceğiniz belki giysiler, belki saç modelleri ya da yeni bir stil üzerinde de bulmak üzerinde de oldukça olumlu etkilere sahip bir enerji hakim. Bununla birlikte ilişkileri de bizi götüren bir gün, çarşamba günü.
Hı hı.
Burada da oldukça güzel ve yeni ilişkiler ya da yeni ortaklıklar, yani ikili ilişkilerin gündem olacağı bir gün. Bunlar yeni ilişkiler kurulabilir. Bu dönemde hemen şunu söyleyelim. Bu dönemde dedik ya, bu hafta önemli bir hafta.
Hı hı.
Karşınıza çıkan kişiler geleceğinize dair aslında yol gösterebilen kişiler olabilir. Hayatınızın geri kalanında bu insanlarla önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen dikkatli olun. Karşınıza çıkan kişileri es geçmemeye gayret edin. Maddi ve manevi karşınıza çıkacak olanlara dikkat edin ve fırsatları da kaçırmamaya çalışın. Çünkü bu hafta fırsatların çıkacağı bir hafta diyebiliriz. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor dersen, güne başlarken bir rota çiziyoruz yani kafamızda.
Evet.
Ama bir bakarız bu rota değişmiş olabilir. Yani çarşamba günü için bu rotayı biz fark etmeden değişime uğramış olduğunu göreceğiz. Sebebini bilmediğimiz toplantılarımızın iptalleri, işte sorumlulukların yerine getirilememesi gibi durumlar bu ertelenmelere sebep olabilir. Buna da hazırlıklı olalım lütfen.
Hı hı.
Özellikle akşam saatlerinde de duygusal dalgalanmalar yaşayabiliriz. Duygularımızı kontrol etmekte zorlanabiliriz. Hep dediğin gibi su elementi olduğu için duygular üzerinden giden akan bir hafta. Olaylar karşısında fevri ve beklenmedik tepkiler verebiliriz ve bunun sonucunda da sorunlar yaşayabiliriz. Huzursuzluk ve saplantılı şekilde kafamızda da kurduğumuz bir takım durumlara takılı kalabiliriz. Bu da tehlikeli olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Her düşünceye, her duyguya saygı göstermekte zorlanabileceğimiz bir enerji hakim. Mümkünse akşam bu zorlu enerjiden etkilenmemek adına önemli işlere girişmemekte, önemli görüşmeler yapmamakta fayda var. Kolektif alan içinde baktığımızda oldukça sarsıcı ve tehlikeli durumlar da söz konusu olabilir bu enerjiden dolayı diyorum ve Perşembe gününü sana bırakıyorum.
18 Nisan Perşembe gününe baktığımız zaman Ay Aslan ile başlıyor. 17 civarı ondan sonra Başak Burcu'na geçecek. Detaylar, hesaplamalar, planlamalar önem kazanabilir. Olumlu taraftan baktığımız zaman da kendinizi iyi ifade edip iyi bir görünüm çizebileceğiniz enerjiler sayesinde önemli toplantıları, girişimleri ve görüşmeleri rahatlıkla üstesinden gelebilirsiniz. Duygularınızın oldukça dengede olması, etrafınızda olan ilişkileriniz açısından da kolaylık ve anlaşılır olmasını sağlayabilir. İyimser ama kendinizden emin tavırlarınız sayesinde kariyer alanınızda gayet pozitif gelişmeler yaşayabilirsiniz.
Organize olması gereken işler varsa bu durumlar için bu zaman dilimini gayet rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Hı
Dikkat etmemiz gereken tarafına baktığımız zaman Aslı'cığım 18 Nisan Perşembe günü için rahat geçen günün ardından akşam saatlerinde ondan sonra duygularda zorlayıcı etkiler olabilir. Çevrenizdeki olayları ve kişileri kendi isteğiniz doğrultusunda yönlendirmek isteyebilirsiniz. Bu durum aşırı baskıcı ve karşı tarafın duygularını görmezden gelen bir şekilde olabilir. İlişkiler açısından baktığımız zaman oldukça yorucu bir enerji ve yanlış önerilere ve yönlenmelere gitmeye meyilli olabilirsiniz. Özellikle Perşembe günü için ikili ilişkilerde lütfen olur tamam değil de suyun akışına göre değil, suyun yönünü eğer ki siz belirlerseniz daha rahatlıkla giden bir ilişki olması durumu söz konusu.
hı.
Dedikten sonra 19 Nisan Cuma.
Ay Başak Burcu'nda devam ediyor. Ama Güneş akşam 17.05 civarında Boğa Burcu'na geçiyor. İyi ki doğdunuz diyoruz. Konforun ve ağız tadının hakimleri Boğa burçları. Daha oturaklı ve daha temkinli yapabilir bu pozisyon hepimizi. Biraz yavaşlatabilir. Boğa burcuna Güneş'in geçmesiyle daha sakin ve daha güvenli ortamlarda olmak isteyebiliriz. Olumlu taraftan baktığımızda Cuma günü neler yapabiliriz? Tüm gün iletişim, zihinsel faaliyet ya da ilişkiler açısından güzel etkiler altında olacak. Bu çok güzel ama her zaman ne dedik? 26'sına kadar Merkür Retrosu'na dikkat edeceğiz Altancığım. <clears throat> İletişim için güzel ama yine de ne yapıyoruz? Konuşmalarımızı, yazışmalarımızı mutlaka tekrar kontrol etmekte fayda var diyoruz. Hiçbir yanlışlık olmaması için.
Hı hı.
Bununla birlikte karşımıza böyle Cuma günü ani fırsatlar çıkabilir ve bunlar sayesinde maddi kaynaklar ve konularla ilgili sağlam adımlar atmak isteyebiliriz. Oldukça cesur ve girişken tavırlar sergileyebiliriz. Bu sayede de istediğimiz her konuda ya da hayalini kurduğumuz her alanda harekete geçebilir ve atılımlarda bulunabiliriz. Ve hukuki süreçler içinde bir takım adım atmak isteyenler varsa aranızda Cuma günü hukuki süreçleri başlatmak için ideal bir gün enerjisi hakim. Ama neye dikkat etmemiz gerekiyor diye bakarsak akşama doğru, Cuma günü akşama doğru duygularımızın baskı altında ve böyle arada kalmış gibi hissetmemize sebep olabilir. Sanki böyle hani olur ya bazen görünmez bir el bizim adım atmamıza engel oluyormuş. Neye uzanıyorsak hani onu yok ediyormuş gibi hissedebiliriz. Ve bir çaresizlik hissi kaplayabilir. Zihnimizin hızını yitirmiş hissedebiliriz. Yani her şey bir anda yavaşlayabilir ve ertelenebilir. Bu durum karamsarlığa kapılmamıza sebep olabilir.
Ama biliyoruz ki bu enerjiden kaynaklı. Bu geçecektir, atlatacağız. Bununla birlikte aile büyükleri ya da otorite konumundaki kişilerin de üzerimizde bir takım baskıcı tavırları söz konusu olabilir. Bu yüzden de anlaşılmak ve anlaşmak oldukça zor gözüküyor. Cuma akşama doğru da duygular açısından diyorum ve 20 Nisan Cumartesi'yi sana bırakıyorum.
Evet, 20 Nisan Cumartesi diye baktığımız zaman hafta sonuna Ay Başak Burcu'nda olan seyrine devam edecek. O farklı ve yenilikçi düşünceler sayesinde ondan sonra sıra sizleri ileriye taşıyacak girişimlerde bulunabilirsiniz.
Hı hı.
Olumlu açıdan baktığımız zaman yapmak istedikleriniz ile ilgili oldukça inançlı ve kararlı olabilirsiniz. Duygusal anlamda değişik bakış açılarına saygı duyarak çevrenizle oldukça uyumlu bir gün geçirebilirsiniz. Öğrenmek istedikleriniz çok hızlı ve rahat olarak kavrayabilirsiniz. Geçmişe takılı kalmadan geleceğe odaklanarak güzel düşünceler ve atılımlarda bulunmak için ideal bir gün diyoruz cumartesi günü için.
Hı hı.
Dikkat etmemiz gereken noktalara baktığımız zaman da akşama doğru oluşacak olan aşırı hızlı hareket etme isteği kazalara, sakarlıklara, tartışmalara ve kavgalara yol açabilir. Sakin kalıp acele duygu ve hareketlerden uzak durmakta fayda var. Dürtüsel hareket etme isteğiniz çevreniz tarafından kontrol edilemeyen ve anlaşılamayan birisi olarak görünmenize neden olabilir. Bu durum istenmeyen gerilimler yaratabilir. Kıskanç ve kendinizi aşırı merkeze alıp tavırlarda bulunabilirsiniz. Özellikle aile içinde gereksiz hal ve hareketlerden kaçınmakta fayda var. Ayrıca cumartesi günü enerjisi bir takım ondan sonra zehirlenmeler olabilir. Özellikle kaçak alkollere karşı dikkat etmekte fayda var dedikten sonra haftanın son günü 21 Nisan Pazar günü bizlerin neler bekliyor?
Hı hı. 21 Nisan haftanın son gününe baktığımızda Ay Başak Burcu'yla güne başlıyoruz ama sabah 6 civarı Terazi Burcu'na geçiş yapıyor. Uzlaşmacı olup hani ilişkileri dengelemeye çalışabileceğimiz bir süreç yaşatabilir bize.
Hı hı.
Olumlu taraftan baktığımızda aslında Altancığım Pazar günü 21 Nisan'da önemli bir kavuşum var.
Hı hı.
Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu var ve Boğa burcunda kavuşacak. Bu çok uzun yıllar görülebilen bir kavuşum. Belki hafta içi yine bunun burçlar üzerinde ve yükselen burçlar üzerinde de etkileri neler olabilir? Kişisel olarak neler hissedebiliriz ve kolektife olan etkileri neler olabilir? Bununla da ilgili bir post paylaşmamız mümkün olabilir. O zaman pazar günü 21 Nisan bu anlamda önemli bir gün. Çünkü bizi hem olumlu hem de olumsuz etkileyebilecek. Olumlu tarafından baktığımızda sınırlandırılmak istemeyiz. Bu kavuşum bizim oldukça coşkulu hissetmemize sebep olacak bir enerji getirir. Özellikle de uzun vadeli planlamalar yapmak, geleceğimizin şimdikinden daha farklı dizayn etmek için hayal gücümüzü ve yaratıcılığımızı kullanabiliriz. Bu pozisyon sayesinde. Beklenmedik kazançlar, fırsatlar karşımıza çıkabilir. Kendimizi garantiye almak ve en güvenli yolu seçmek ve bunu yaparken de orijinal fikirlerin oldukça, hani orijinal fikirlerimiz bu işe oldukça yardımcı olabilir. İyi organize olabileceğimiz bir dönem. Eğer bu dönemde iyi organize olursak Altancığım, geleceğimiz için çok güzel yeni bir yapılanma söz konusu olabilir. Kolektif içinse baktığımızda ciddi bir düzen değişiminin geldiğinin habercisi diyebiliriz bu enerjiye. Bununla birlikte pazar günü kendimizi her türlü zorluğun üstesinden gelecek güçte de hissedebilecek bir enerji var. Bu durumu kullanarak eğer varsa böyle karşı tarafta etkili, iyi bir imaj çizmemiz gereken durumlar ya da görüşmeler söz konusuysa pazar günü bu enerjisini değerlendirebiliriz. Bu görüşmelerimizi alabiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken tarafa baktığımızda farklı olmak isterken biraz aşırıya kaçabiliriz. Ve bu durum bizim ötekileşmemize sebep olabilir. Tabii ki bu da ne yapar?
Hı.
Bizi mutsuzluğa itebilir, değersizlik hissi getirebilir. Aslında içsel olarak da asi ve sunulan yollara girmemek için elimizden geleni de yapabileceğimiz bir süreç önümüzde bizi bekliyor. Bu durum baş kaldırmaya, isyan etmeye sebep verebilir. Burada yine kolektif açısından baktığımızda bu kavuşum yeni reformlar isteyen topluluklar ve bunların ilerleyen zamanlarda da hareketliliklerine şahit olabiliriz diyorum. Pazar günü burayı tetikleyecek bir kavuşum var. Bununla birlikte yine ilişkiler açısından da dikkat etmemiz gerekir. Yanlış anlaşılmalar ve kırgınlıklar yaşanmaması için farkında olmalıyız. Çok fazla radikal güzellik ve bakım işlerine de pazar günü için girmemekte fayda var diyerek haftamızı kapatıyoruz.
Çok çok pardon, son dediğin anlaşılmadı.
Haftamızı kapatıyoruz dedim. Çok fazla radikal güzellik ve bakım işlerine girmeden de haftayı bitiriyoruz.
O zaman keyifli, sağlıklı, huzurlu, güzel bir hafta diliyoruz.
İyi haftalar herkese.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kim doğru kardeş? Su gibisin.